Herkese merhaba. Bu videoda sizlere KOSGEB'in girişimcilik desteğinin 2024 revizyonundan bahsedeceğim. KOSGEB girişimcilik desteği nedir? İkiye ayrılıyor. Bir tanesi iş kurma desteği, bir tanesi iş geliştirme desteği. Bu videoda size KOSGEB'in iş kurma desteğinden bahsedeceğim. Bir kere girişimcilik statüsü nedir? KOSGEB girişimcilik desteğine nasıl başvuru yapabilirsiniz? Girişimci olmanız için daha önce üzerinize bir şirket olmayacak. Varsa da 3 yıl önce kapatmış olacaksınız ve girişimcilik desteğinden faydalanmamış olacaksınız. Veya bambaşka bir sektörde %25'ten az ortaklığınız var ise siz aslında bir KOSGEB'in gözünde girişimcisiniz. Bu cepte. İkincisi, KOSGEB'in desteklediği sektörlerin arasında bir şirket kurmanız gerekiyor. KOSGEB genelde bütün sektörleri destekliyor ama desteklemediği birkaç tane sektör var. Bunların bir tanesi avukatlık, bir tanesi diş hekimliği, bir tanesi sağlık sektörü, emlak şirketleri gibi özel aslında mesleki bir konuda bir şirket kurarsanız KOSGEB bunları desteklemiyor. Onların dışında tüm sektörleri KOSGEB destekliyor. Bunu bulmak isterseniz KOSGEB'in web sitesinden en altında desteklenen sektörler sekmesinden açacağınız şirketi kontrol edebilirsiniz. Girişimcilik statüsüne uyduktan sonra KOSGEB'in desteklediği sektörlerden şirketinizi kuruyorsunuz. Eğer şahıs şirketi kurarsanız zaten %100 sizin oluyor. İlk açılışta 10.000 lira bir açılış parası alıyorsunuz ama önce ufak bir proje yapıp KOSGEB'den onaylatmanız gerekiyor. Limited veya AŞ açarsanız minimum %51 ortaklığı girişimciye ait olmak zorunda ve orada da yine bir projeniz onaylandıktan sonra 20.000 lira bir kuruluş desteği alıyorsunuz. Bu desteği eğer gençseniz, kadınsanız, engelliyseniz veya gazi yakınıysanız artı 10'ar bin lira daha ilave oluyor. Yani 20 bin liraya 30 bin lira gibi bir destek alıyorsunuz. Sonrasında 3 sene boyunca aslında destek almaya devam ediyorsunuz. 3 sene boyunca şirketinizin faal olmasını ve yanınızda minimum bir kişi çalıştırmanızı, yani 360 prim gün sayısını sağlamanızı istiyor. Bu şartları sağladığınız takdirde asgari ücretin bir aylık brüt tutarı kadar, yani işverene maliyeti kadar bir destek alıyorsunuz. Mesela bu sene 23.500 lira civarında olması lazım. Öyle bir rakam kadar destek alacaktınız. Önümüzdeki senelerde de artan rakamlarda desteğinizi almaya devam edeceksiniz. İş kurma desteği tamamen hibe ve geri ödemesizdir. Desteğinizi almayı unutmayın. Görüşmek üzere.